Muharrem ayında aşure kazanları birlik için kaynadı. Bursa Büyükşehir Belediyesi tarihi camilerin önünde binlerce Bursalı'ya aşure ikram etti.
Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak Bursa'nın değişik yerlerinde aşure günü dolayısıyla aşure dağıtımı yapıyoruz. Sosyal anlamda birbirimize destek vermemizin en güzel örneklerinden bir tanesi bu. Aşureyi düşündüğümüz zaman dostluğun ve beraberliğin birlikte tat verdiği bir yemek olarak görüyoruz. Ben bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımız Onur Aktaş Bey'e ve emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Aşure gününü kutluyorum. Muharrem ayınız mübarek olsun inşallah.
Büyükşehir Belediye'mizin bu güne, anlamlı güne aşure ikramıyla ilgili kendilerine teşekkür ediyoruz. Böyle günleri hatırlayıp milletimize hizmet ettikleri için.
Aşuremizi de yiyoruz. Herkese afiyet şifa olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah.